Sayın Kirazlılar, sağlık ve sıhhat temennisiyle hepinize hayırlı günler. Ben e, bir yayın yaptık. Yayından sonra da bazı telefonlar aldık. Bunun üzerine benim biraz daha şimdiki belediyenin durumundan bahsetmemi istediler veya onun da değerlendirmemi istediler. Ben bildiğim kadarıyla kısaca bir değerlendirmeler yapayım veya tavsiyelerimi söyleyebilirim. Biliyorsunuz ki bu e, belediye göreve başlayalı dört ay oldu. altı aya kadar bunun bir e, çalışma süreci, alışma süreci var. Fakat anladığım kadarıyla müthiş bir para sıkıntısı var. Ve sıkıntıları çok büyük. Anladığım ki yine ifade edildiğine göre, bize bildirildiğine göre, duyduğumuza göre belediye kendi içerisinde bir takım işler yapıyor. Mesela sosyal tesisleri, gerek aşağıdaki yeri, gerekse Keltepe'deki yerleri ve çay bahçelerini gayet mükemmel bir şekilde çalışıyor. Bunun fevkalade bir geçmişe göre fevkalade bir hizmet olduğunu düşünüyorum. Bunun paralelinde zannediyorum köylere daha önce dökülmüş olan taşlar var yollarda. O yollardaki taşları yaptırıyorlar herhalde. Belediye başkanı kendisi bizzat giderek ilgilendiğini söylediler. Şimdilik belediyeyi fazla yüklemek mümkün değil. Biz iyi olsun diye isteriz mutlaka. O da iyi olmak için oraya geldi, çalışmak için geldi. Zannediyorum Büyükşehir Belediyesi'ne desteğini arkasına alacaktır. Ve inşallah iyi hizmetlerini görürüz. Ancak ben e, birkaç tavsiyede bulunacağım. E, öncelikle çok acil kent konseyini kurması gerekir kanaatindeyim. Nedir kent konseyi? Sivillerden seçilen beş tanesini de beş tane devlet memurlarının, amirlerinin oy kullandığı bir karma bir komisyondur. Yani devlet memurlarına ait değil de devlet memurları kullanıyor, da oy kullanıyor, orayı seçiyor. Eğer kent konseyi kurulursa burada eksik, yanlış, sıkıntılı işleri peyderpey toplantılardan sonra peyderpey bildirir. Sadece bildirme yetkisine sahiptir. Der ki Kiraz Belediye Başkanı'na şurada şunu şöyle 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 olmasında yarar görüyoruz der. Bu çok güzel bir hizmettir. Ödemiş'te görüyorum ben şakır şakır çalıştığı. Ve belediye başkanları daha çok bu gibi o kent konseyinin tavsiyelerini dinlemiştir.
Ve siyasi bir yanı yoktur. Bunu geç kalmadan yaparsanız faydalı olur kanaatindeyim. Başka bir şey daha. Ben e, köyleri geziyorum, görüyorum. Sağda solda otların içerisinde demir yığınları var. Nedir bu diye sordum. Düğün salonuymuş. Yani düğün salonu diye koydukları yer yüz kızartıcı bir şeydir. O düğün salonu olur mu? Demirler koymuşlar, gitmişler. Otluk, çöplük olmuş zaten. Düğün salonu da tertemiz olacak, masa sandalye olacak, gelin odası olacak, fuaye olacak, yani dinlenme yerleri olacak. Böyle bir şey olması lazım. Bu hususta yeni belediyenin bu hususta ihtimam göstereceğine kanaatindeyim. üç dört köylere bir tek bir tane düğün salonu gibi bazı hareketler yapabilirler. Yaparlarsa faydalı olur. Bunun paralelinde bu kilit taş, kilit taşlarının kamuya ait olduğunu söylerim. Yani kamu, halka aittir bu kilit taşları. Şahsa ait değildir. Bunlar daha önce çok yanlış bir şekilde dağıtıldı. Dağıtılmış veyahut da bunlardan kaçındıkları kanaatindeyim. Şimdi Kiraz Belediyesi başka ne yapmalıdır? Benim tavsiyem, kadın ve erkek eşitlik hakları var. Bunu derhal yürürlüğe sokun. Kendiniz seçin komisyonda, belediye komisyonu olarak. Ve bu konu çok mühim. Çünkü Kiraz'da kadının adı var, kendisi yok. Dolayısıyla kadınlarımız çok geridir. Eğitim konusunu değinmek isterim. Kiraz'ın bir numaralı asli sorunu ne olabilir sizce? Hemen diyeceksiniz ki ekonomi, maddi durum. Hayır arkadaşlar. Kiraz'ın bir numaralı sorunu eğitimsizliktir, cehalettir. Çünkü eğitimsizlik ve cehalet kol gezdiği bir yerde toplum bir şey üretmediği zaman her gün gün geçtikçe geriye gider. Dolayısıyla eğitimin bir vakti vardır. O gençlerin eğitimin sağlanması gerekir. Onu o zaman yapmazsanız, zamanında eğitim vermezseniz geriye dönüşü olmaz. Ama parayı bugün belki kazanamayabilirsiniz ama ileride kazanırsınız. Ekonomik olarak rahatlarsınız. Yani eğitimde gün geçirmemek gerekir kanaatindeyim. Bunun için de şimdiki belediye başkanı tavsiyem, belediye heyetine Kiraz'da mutlak surette bir e, Eğitim ve Kültür Vakfı'nı kurmalı, kurabilirsiniz. Neden söylüyorum şimdi? Birisinin bir köyden Mehmet amcanın, Hasan'ın, Hüseyin'in oğlu, kızı İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandı veya Orta Doğu'yu kazandı veya popüler bir yere kazandı. Bir çocuğun buradan okula gitmesinin aylık gideri en az on bin lira, on beş bin lira arasında. Bunu nasıl temin edecek? Devlet iki bin lira kredi veriyor. Bunun üzerine nasıl temin edecek? Ayda on bin lira çocuğunu, çoluğun çocuğunu masraf edebilecek kaç kişi var Kiraz'da? Eğer ki burada Kültür ve Eğitim Vakfı kurulursa, gelirini de söylüyorum size. Kuruluşlardan, mesela kooperatiflerden, toplu, ondan sonra toplu olarak bunlardan para toplanabilir, aidata bağlanabilir, cemiyetlerden bağlanabilir ve birçok defa belediye kendi hizmetlerine üç beş kuruş üzerine ilave ederek burayı, buranın maddi olarak güçlenmesini sağlayabilir kanaatindeyim. Bunu lütfen dikkat edin. Kiraz'ın öncelikli sorunu eğitimdeki eğitimsizliktir. Başka bir şey daha, Kiraz ilçesinde herkes vurdum duymazlık içerisinde gibi geliyor bana. Yani Kiraz belediye yapsın, biz bakalım deniyor. Hayır arkadaşlar, Kiraz Belediyesi'ne herkesin sahip çıkması lazım. Gerekirse eleştirmesi lazım. Düzgün yola geçmesi lazım. Bunlar yapılmadığı zaman böyle çökersiniz. Çökülür işte. Kiraz Belediyesi'nde çok şey istenmiyor. Maddi güçlerin çok kötü olduğunu görüyoruz. Ama neticede, neticede bu hayat devam ediyor. Hayatın devam ettir, etmesi için yeşil alanlara dikkat etmesi lazım. Mesela Kiraz Belediyesi neden bir ormanlık yapmadı bugüne kadar? Ağaç dikmedi. Mesela ben diktim, diktirdim. Nerede? Olgunların kuzey yolun kuzeyinde on beş bin çam ağacı dikilmesini sağladım. Bu çam ağacı dikilirken böyle köylüler taşladı. Hayvan otlatıyoruz diye. dokuz yüz dekar arazide on beş bin çay, çam diktim. Dikilmesini sağladı. Bir Kiraz Belediyesi bu tip hareketlere girebilir, isteyebilir, bakanlıktan da isteyebilir. Kiraz'ın muazzam bir şekilde yeşil alana ve ağaçlanmaya ihtiyacı vardır. Dolayısıyla burada bir hassasiyet gösterilmesi gerekir kanaatindeyim.
Ve daha fazla e, söyleyeceğimiz çok iş ve işlem var. Belediye şimdi bir kapalı kutu, biz ne olup ne olmadığını bilmiyoruz artık. Duyarsak söylüyoruz. Onun için Kiraz Belediyesi ile ilgili vardır herhalde düşünceleri, yaptıkları veya yapacakları. Zamanı gelince onlar hakkında da görüşlerimizi arz ederiz. Zaten kent konseyi kurulunca bunlara gerek kalmayacaktır kanaatindeyim. Teşekkür ederim. Sağlık, sıhhat diliyorum. İleriki programlarda tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler.